Ya Rabbim, bu okunan ezan-ı Muhammed'in hürmetine Adem babamızdan bugüne kadar senin uğruna, senin davanın uğruna şehit düşen şehitlerimiz, sahabe-i kiram bu topraklar için biz aracı katmıyoruz. Onlar senin nazarında değerli insanlar. Onlar senin himayen altında olan kişiler. Onların hatırına, hürmetine bizi affeyle. Ya Rabbim, sen bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı rahmetinle selamete çıkar. Rahmetini azametin olarak gönderme. Ya Rabbim, acizim, günahkarım, bir çareyim, o derecede rahmetine muhtacım. Sen yardım et. Sen rahmet eyle. Bizim kalplerimizi senin aşkınla, senin imanınla, senin ilminle nurlandır ya Rabbi. Ya Rabbim, senin rahmetin derya, bizim günahımız bir damladır. İzin ihsan eyle. O deryada yıkanıp ucu bucağı olmayan okyanuslarda ebu hayata doğru gelen iman cevheriyle ilahi huzura çıkan kullarından eyle. Bizlere affeyle. Rabbi yensir ve le tuansır seyil aleyna bifadlike ya müessir.